Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir salata tarifim var. Özellikle kış aylarında bol bol yapıp tüketebileceğiniz hem besleyici hem de lezzetli bir tarif bu. Ben her zaman için coleslaw yaparken lahananın iç kısmındaki daha beyaz ve körpe olan yapraklarını kullanıyorum. Çünkü bunlar çok daha lezzetli ve böyle çıtır çıtır oluyorlar. Yemesi çok daha keyifli oluyor. Bir bıçak yardımıyla çok ince değil, çok da kalın olmayacak şekilde ama kalınlıkları birbirine eşit olacak şekilde doğruyorum. Üzerine bir adet soğanı yine piyazlık ve çok kalın olmayacak şekilde ince ince doğruyorum. Soğan dokunuşu coleslaw'a çok ayrı bir hava katıyor. Çok güzel bir lezzet veriyor. Ama tabii ki sevmiyorsanız ya da hassasiyetiniz varsa tamamıyla eleyebilirsiniz. Bütün bu malzemelerin üzerine tuzunu, toz şekerini ve sirkemi koyduktan sonra güzelce bunları sıkarak böyle suyunu çıkartarak yoğuruyorum. Böylece süzgece koyduğumda altından beyaz bulanık bir su akmış oluyor. İşte bu soğanın da lahananın da aslında bizim midemizi rahatsız eden suyundan kurtulmuş olduğumuzu gösteriyor. Bu şekilde tezgahın üzerinde bir saat kadar dinlendirince görmüş olduğunuz gibi bu suyu tamamıyla salmış oluyor ve artık coleslaw'umu yapmaya hazır hale geliyor lahanalarım. Bu noktada üzerine bir adet havucu ince bir rendeyle rendeliyorum çünkü lahanalarım yumuşadı ve çıtır çıtır bir kıvam aldılar. O yüzden içerisinde büyük ve sert parçalar istemiyorum artık. Üzerine sadece mayonezini ilave edip karıştırarak çok lezzetli bir salata elde etmiş olduk. Ekstra tuz ilavesi yapmadım ama tamamıyla sizin damak tadınıza bağlı. Eğer yeterli gelmiyorsa bu noktada ilave yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok lezzetli ve çok pratik bir şekilde hazırlamış olduk. Umarım bu tarifi denersiniz ve denerseniz de beğenirsiniz. Instagram'dan bizi takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.